Hay YouTube, hoş geldiniz hepiniz çok sevgili arkadaşlar. Umuyorum iyisinizdir efendim. Haliniz vaktiniz keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız ben ee, ne iyiyim ne kötüyüm. Şu anki sağlığıma şükürler olsun. Fakat ne aksilikler ne de sağlık sorunları peşimi bırakmıyor sağ olsun. Ee, en son hatırlarsanız efendim e, Hay Haitililerle Kübalıları bir, birbirine kırdırmaya çalışıyorduk. Bunu yaparken de e, görevimiz fail olmuştu ve ben zorunlu bir şekilde gitmek zorunda kalmıştım. Bir sonraki bölümde telafi edeceğim şeklinde konuşmuştum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim bugün sizin için yalnızca bir otuz otuz dakika yalnızca sizin için bir video e, kesiti ayarlayacağım. Mo- motorcu mu? Kübalılar oğlum ha. Yalnızca sizin için bugün istisna yapıp bir otuz dakika video video çekip kaybolacağım. yirmi dokuz dakikamı başlattım efendim. Bu akşama videoyu yetiştirmeye çalışacağım ama bilmiyorum yani nasıl olacak. Ya videoyu hemen kaydettikten sonra yüklemeye bırakacağım. Bakacağız. Umuyorum iyisinizdir. Haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir. Ramazanınız güzel geçiyordur. Ben ee, size en son o videoları attığımdan beri üstünden bayağı bir zaman geçti. Çünkü sağlık sorunlarıyla uğraşıyordum. Diş özellikle ki hala daha dişim yapılmadı ama çekilmedi. Fakat ee, ağrı sızı şu anlık yok. Ağrı kesiciyle idare ediyorum. Ağrımsızım şu anlık yok. Ben ona nasıl çarptım oğlum, delireceğim. Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Umuyorum keyfiniz yerindedir. Ramazanınız güzel geçiyordur. Hayırlı Ramazanlar. Bugün Ramazan kaçı? on üçü mü? on üç mü? on iki mi? Onun gibi bir şey. Ee, seri tam hızıyla devam edecek. Şöyle Ramazan'da belki araya Dying Light iki sıkıştırabilirim. Çünkü e, Dying Light ikiyi beraber oynayacağım arkadaşım Fukom dedi ki oyunu indirip oynayak. Ondan sonra da belki bir ihtimal, kesin değil ama belki bir ihtimal Split Fiction oynayıp bitirme ihtimalimiz var beraber. Bakacağız duruma göre, maddi imkanlara göre, zamana göre o kendini ayarlayabilirse oynayacağız. Bitireceğiz oyunu. Şimdi en son görevimiz fail olmuştu. Kübalıların mekanını basmaya gitmiştik yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bir tane Voodoo arabasıyla. Ondan sonra da e, ben o görevde öldüm ve görev fail oldu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ama ben yanlış hatırlıyor da olabilirim. Yo yo doğru hatırlıyorum, doğru hatırlıyorum. Hatta ben telafi edeceğim demiştim size tekrar geldiğim zaman. Bu bölümle inşallah telafi ederiz diye düşünmekteyim. Seride baya baya ilerledik bu arada. Yani on iki bölümde gerçi ya otuz otuzar dakika çektiğim için bölümleri biraz Aziz Allah.
Bölümleri otuzar dakika çektiğim için bunları izledik. Buraya artık geçiyorum sevgili arkadaşlar.
Needed was this.
Şimdi benim bir voodoo çalmam lazım. Bin arabaya. Pepe'yi al. Ee, Little Haiti'ye git ve bir voodoo arabası çal. Oğlum Little Haiti ne taraftaydı lan? Ee, şu tarafta mı kalıyordu acaba? Yanlış hatırlamıyorsam bu taraftaydı arkadaşlar. Şur şuradan bir şekilde gidelim de bir voodoo çalayım ben. Little Haiti'lerin mekanına girmemiz için on yo girmemiz için bir voodoo çalmamız lazım.
Man, this is a
Adamın burası şehrin en güzel yeri. Gene aynı cümleyi kuruyor. Gerçi o aynı cümleyi kurmuyor. Ben ben görevi baştan yapıyorum. Benim hatam. Voodoo. Voodoo. Voodoo bakıyorum babuş. Bölge bölge bu taraflar ya. Yanlış bilmiyorsam.
This place is a dump.
Burası evet doğru. Burası burası Little Haiti ve buldum. Bir dakika abi. Bir dakika abi. Çok konuşma. Çok konuşma. Arabanı arabanı şimdi bana veriyorsun. Aşağı in. Pepe Pepe adamı vur.
Southern asshole.
Pepe adamı vur bak ananın şimdi. Al. Oğlum bak zaten. Lan arabanın Lan arabanın camını niye pat Lastiğini niye patlatıyorsun gerizekalı Pepe?
Oye, let's go find our muchacho.
Lan arabanın <laughs> lastiğini patlattı bir daha amın. Canım da gitti ya. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ramazan Ramazan. Şunu bir daha bir ezeyim de abi içimde kalmasın. Abi benim yumruklarım niye niye gitmedi adama? I don't wanna die. You don't wanna die ise o zaman gelme ya. Yapacak bir şey yok. Last, lastik patlak gidiyorum ya.
No, they do nice pizzas here.
Ne güzel pizza yapıyorlar. E, ne yapayım götüme mi? Tövbe yarabbi. Çık. Pardon. Pardon.
Hola, amigos. Oye, the solvent is around the back, amigo. Bueno, Haitian putas, muerte. Vamos. Vamos.
Şimdi şöyle arkadaşlar, sağlık sağlık sıka, sıkıntıları çekiyorum dediydim. Kulağım ya benim kulağım zaten rahatsızdı. iki bin on beşten beri rahatsız benim kulağım arkadaşlar. Salak niye gelmiyor bizde? Oğlum gel lan. Lan ambiti. No, normalde üç araba gidiyorduk biz. E benim tabi şeyler gitti ya. He? Lan oyun nasıl bir bug'a girdi? He? Abi ben Kübalıları öldürmedim ki. Allah'ım delireceğim ya. Ne çeşit bir oyunsun sen. Bir gün giriyoruz iyisin, bir gün giriyoruz kötüsün. Ben anlamadım ki seni ya. Abi.
Tommy, Tommy, when you coming back here, Me tell you, we don't want to see you around here no more.
Abi ben Kübalıları öldürmek istemedim ki ben ya. Kanka. Ben böyle oyunun ağzına Ramazan Ramazan. Abi bir bak. A- arkamdaki araba benimle gelmedi, tamam mı? En büyük en büyük falsoyu söyleyeyim bak. Görev orada zaten patlayacağını aşağı yukarı ben ben tahmin ettim ki a, ne oldu, araba şeyin içinden geçti kanka kendi kendine yani. Ben niye oradan dolaşıyorum, mal mıyım? Bir dakika arkadaşlar. Saçma sapan bir şey oluyor oyunda da anlamadım şu anda. Bir şey oluyor oyunda ama. Abi ne yaşanıyor ya? Burada arabayı bir tamir, tamir ettireyim de arkadaşlar. Bir daha hay haytili maytili uğraşmamıza gerek kalmasın. Bu var ki insanlar seninle uğraşmasın. Mesele uğraşıp uğraşmaması değil dayıcım. Ben benimle uğraşsınlar istiyorum zaten de. Abi saçma bir fail oldu yani bak şimdi. Normalde o arkamızdaki arabanın bizim önümüzde olması lazım, tamam mı? Bizden daha önce çıkması lazımdı. Bizden daha önce çıkmadı araba. Ondan sonra gitti araba şeyin kapının içinden geçti ve yanarak patladı yani araba böyle. Ve görev fail oldu. Ben hiçbir şey yapmadım yani. Neyse abi. Neyse abi sabırlıyım. Sabırlıyım, sakinim. Sabırlıyım, sakinim babuş. Babuş sabırlıyım, sakinim. Sakin olacağım. Sinirlenmeyeceğim. otuz dakikayı dolduracağım. Ramazan Ramazan. Zaten orucum. Küfür de edemiyorum. Bugün C S, C S'de de re- rezalet bir takımla oyun oynadım. Yani her şey üstü üstüne geldi birader. Bugün gene aksiliklerin günü galiba. Neyse sakinim. Hadi abi. Tamam ablam. Geç ablam. Geç ablam.
Thing I needed was this.
Geç ablam hadi.
Last thing I needed was an enema.
Hadi bin, bin, bin şu arabaya Pepe hadi. Hadi Pepe. Hadi Pepe. Hadi Pepe. Hadi Pepe.
Oye, let's go find our muchachos.
Tamam hadi gidelim. Nasıl koş la? Nereye, nereye koşuyorsun la sen? Polis de değişik bir kafa yaşıyor. Anlamadım yani.
Man, this is a nice part of town.
Bakalım bu sefer bu sefer aynı şeyi yaşayacağız mı? Aynı cüm e, aynı fail yaşanacak mı bu sefer de?
This place is a dump, man.
Bu da koyu şeyli, Kübalı. Belli oluyor zaten.
Bunların sempatizanlığı beni, beni bitiriyor ya.
Wants us here.
Bir dakika başkan. Aptalın biri önden gitti ya şeyde.
Hola, amigo.
Hadi yürüyün lan.
Oye, is around the back, amigo.
Yürü sür.
Bueno, Haitian putas, muerte.
Tamam hadi sür gidelim.
Vamos indeed. Follow my compadres.
Ha şükürler olsun be. Bu, bu sefer doğru ilerliyor. İ- İnşallah doğru ilerleyecek bu sefer. Kapının içinden geç geçmeye çalışmazsınız herhalde. Ee, arabadan inme. Tamam.
Okay, in you go.
Hadi abi. Başkan.
I'm going to plant the bomb. Cover me.
Lan silahım.
We got you surrounded.
Gel gel. Buradakileri tem temizledik gibi. Polis. Polis sal sal bir yakamızı. Kim o? Ananın. Kim var abi daha? Oğlum ner nereden yedim lan mermiyi? Abi nereden yediğimi? Abi adam beni... Kanka mermiyi nereden yediğimi görmüyorum ki ben. Sıçacağım tövbe yarabbi ya Resulallah böyle oyuna şimdi ya. Ya saçma sapan bir oyun yemin ederim. Niye oynuyorum ben hala bu oyunu, bunu da anlamış değilim ya. La adamın sıktığı yer bile belli değil. Ben geçen sefer de bunun yüzünden fail oldum değil mi arkadaşlar? Kıracağım atacağım şimdi tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Küballar nerede? Beni attığı yere bak. Neyse. Sakinim abi. Abi sakin olacağım. Ben ben arkadaşlar o görev yerine o adam hallettikten sonra ben en iyisi baştan şey yapayım. Videoyu geri geri başlatayım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin. Vallahi arkadaşlar kaç kaç defa denedim bilmiyorum. yedi, yedi mi sekiz mi? iki defa da yol, yol üstünde öldüm falan. Lan! Ya ne demek iptal etmek zorunda kaldık. Uzaklaştım ya fabrikadan ya. Aha abi. Vallahi imdat ya.
Geri geliyorum ben arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar on defa mı denedim, yirmi defa mı denedim, otuz defa mı denedim? Hatırlamıyorum ama çok fazla denedim yani görev olsun diye. Anasını avradını en sonunda oldu, Allah'ıma bin şükürler olsun yani. Şükürler olsun ki oldu yani en sonunda. on defa mı denedim, yirmi defa mı, vallahi hatırlamıyorum ya. Ne illet görevmiş, Allah belasını versin ya böyle görevin. Ya görev sıkıntı yoktu arkadaşlar. Fail çok fazla oldum. Çok fazla öldüm. Benim görünmez mermi dediğim yerde üstümden biri sıkıyormuş bana. Onun yüzünden de ölmüşüm anasını satayım. Başıma ne çeşit bir bela oldu bu oyun. Vallahi anlamadım. Al. Gene, gene kaplamalar gitmiş. Allah'ıma şükürler ki kaydetti oyunu. Gideyim abi. Nalet bir şeymiş bu. Neymiş böyle ya? Çal abi şunu. Enter. Söyle ha.
Hey, how's the cafe?
Hiç hiçbir sıra çok uzak kadınlar var. Sen de ayrı bir muhabbetsin zaten anasını satayım. Seni de anlamadım ki. Ben babam. Kendi katlan adam. Sağ ol reis. Allah razı olsun.
Well, thank you.
Ya ben kendimi nasıl bir yere sıkıştırdım arkadaş.
See you around.
Sonra görüşürüz. Kübalılarla muhabbetimiz bitti mi bizim şimdi babuş? Bitti değil mi? Tamam abi yeter. Lan nasıl öldüm? <laughs> Allah'ım. Ya Allah'tan oy- oyunu kaydettik bari. Silahlar da gitti tabi. Abi yok vallahi var ya. Amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Bak. Ramazan'da küfür etme derecesine geldim arkadaşlar. Kıracağım atacağım bu bilgisayarı. Çok az kaldı şu anda.
No, no mi máquina.
No mi makina. Allah Allah. Gene peşime polis takıldı. Git abi şu Vercetti malikanesine görev mörev ne açıldıysa yap da. Yap da kurtulak artık, gözünü seveyim ya. Ha, gel gel. Vallahi arkadaşlar bu oyundan şu anda o, şu anda o kadar soğudum ki yani bir görev daha yap, yap, yapmak istemiyorum. G T A Vice City'den zaten bu tür mevzulardan dolayı soğum bu, bu oyuna karşı. Bu mevzular yüzünden ekstra görev yapmak istemiyorum şu an şu anda bu oyunda yani. Rezalet illet bir şey ya bu görev. Vallahi billahi bak bu oyun tamam iyi hoş güzel güzel yapmışlar da abi yok. Ben mi bu kadar fail oluyorum, başkası da bu kadar benim kadar yaşıyor mu bu mevzuları bilmiyorum ama yani etimi kemiğimi kemireceğim şeyden dolayı, sinirden dolayı şimdi. Tavuk kadar sinirlendim yani göreve. Oyuna. Yavaş. Yavaş, aptallık yapma gene polise molise çarparsın.
Vallahi kasım kasım kasıldım ya. Delirdim mi arkadaşlar? Yani ben hayatımda o kadar illet bir görev görmedim. Hayatımda o kadar illet bir oyun görmedim daha doğrusu. Ya bir de oyunun daha çok fazla görev var anasını satayım. Ben oyundan çok hızlı soğudum şu anda. Neyse. Yok abi. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Sinirlenmeyeceğim. Görev, görev açıldı mı? Gene, gene açılmadı değil mi görev abi? Yok. Gene, gene açık değil görev. Merdivenin altından bir şey var. Ben anlamadım ki abi. Vallahi görev simgesi göz gözüküyor da açılmamış görev yani. Saçma sapan bir şey var. Neyse şu Love Fist'in görevini yapalım bir. Love Fist, Love Fist de çok uzakta ya. Gitsem mi? Neyse şu şeyin görevini yapalım. Dondurma fabrikasının görevini yapalım. Benim oyun biraz şeye girmiş arkadaşlar. Bug'a girmiş galiba. Ben anlamadım yani. Normalde Vercetti konağında görev olması lazımdı. Ama görev yok yani. Açık açık değil görev şu anda. Saçma sapan bir şey var var ama oyunda şu anda anlamadım. Oyundan da soğ soğudum yani bu mevzular yüzünden. Görev bak. Bir göreve gidiyorum. Görev kendi kendine fail oluyor. Bu bu adamlar gitti de patladı ya bir. Bir o şekilde fail oldum. Bir göreve gittim kendim öldüm fail oldum. Yaklaşık sekiz on defa bu şekilde öldüm yani saçma sapan bir şekilde. Burada görev var mı? Başkan buranın buranın görevi nerede? Oğlum buranın görevi yok mu? E niye o zaman dondurmacı simgesi var ben anlamadım ki. Oy Allah'ım oy. Sen bana akıl fikir sabır ver ya Rabbim. Bir dakika arkadaşlar. Oyunun bu arada kasma sebebi ben yetmiş beş hertz'te oynuyormuşum. bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Onu yüz altmış beş hertz'e çektim. Bilmiyorum şu anda daha akıcı gibi. Bazı sahnelerin yoğun olduğu yerlerde ufak bir kas kasma var ama genel olarak oyun iyi akıcı yani şu anda. Sırf bu oyun yüzünden Haitililerden nefret etmeye başladım ya.
Bir de etrafta dolaşıyor ya, bombeklat bombeklat diye. O da çok sinirime dokunmaya başladı. Sana oğlum bana öyle konuşma. Seni var ya bulurum ha. Ne lan bana hareket mi çekiyorsun? He? Çık. Çık konuşma. Neyse şu, şu görevi de yapak da bari.
Hey there, Mitch.
Selam canım, ben amcanım.
Badass Vercetti.
Tabi tabi ne sandın?
I want to see how good you can fight for your patch. A local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Damn it. Anyways, then I got to thinking. This would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security.
Tamam hadi.
Come on. Come on, come on.
Ben de o iş. Yerel ülkede Nomination'ın ar- arkasında saklanıyorlar. Hızlı bir motosiklete ihtiyacın olacak. Hmm. Motosikleti merdivenlerden yukarısına çatıya atlamak için kullan. Ha. Diyor ki yarış yarış motosikletine ihtiyacım var diyor. Bir dakika başkan. Ben oradan oraya çapırla atlayamam. Değil mi?
Holy shit!
O, o zaman benim bir P C C altı yüze falan ihtiyacım var şu anda. Çık önümden. Yok, çapır aramıyorum. P C C altı yüz arıyorum.
Learn to drive, moron!
Moron çık önümden moron. God damn it man.
Proceeding on foot. Give up and I'll go easier on you.
E, polis adamı kovalıyor. Aha buldum. Oo, bunda var ya. Bunda var ya her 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 türlü çatıya atlarım moruk. Getir bakayım şunu. Oo ver. Ver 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 ver. Buradan oraya çıkabilir miyim? İnş, İnşallah çıkabilirim. Bir dakika başkan. Çıkamazsın deme bana ya. Abi çıkamazsın deme bana ya. Ha. Eski eski şey şeycilerden kim kaldı? Standçılardan ha ne dedin? Ben şurayı bir işaretleyeyim de. Ya gerçi yak yakındaymış lan. Bir dakika.
Şimdi bana diyor ki o binanın üzerine ben nereden at- ben nereden atlayacağım peki? Motoru çözdük. Babuş motor işi tamam. Merdivenlerin olduğu yer nereydi burası? Bir dakika. Oo. Ben bu binanın üzerine çıkmaya çalışacağım değil mi ben şu anda? Bir dakika arkadaşlar. Buradan oraya geçiş yok. Şuranın bir arka tarafına dolaşayım bir dakika. Çarpma evladım, ne yap ne yapıyorsun? Şimdi buradaki merdiven ner nerede? Asıl mevzu bu. Oğlum burada bir merdiven falan yok ki burada. Dur bir. Şuraya tırmanmam geri gerekiyor olabilir mi? Yo, buradan ne alaka oğlum? Ama buraya bunu niye yaptılar? Şimdi o da var. Ay ananın ya. O stand yeri orası. Oradan oraya... He? Bir dakika. Benim bu, bu binanın tepesine çıkmam lazım bir şekilde. Buralarda bir yerlerde bir merdiven gibi bir şey var mı abi? Veya ben buranın en üstüne çıkab- çıkabiliyor mu? Kanka bana bir de hani bir atlayacağım yeri bir söyleseydin ya keşke. Vallahi arkadaşlar. Lan nereden atlayacağım? Delireceğim, bu görevi hatırlıyorum da nasıl, nasıl yapacağımı hatırlamıyorum ya. Bir dakika. Şurada bir yerde bir mer mer merdiven var ama. Yok, o değil. O değil, o değil. Abi ben nereden atlayacağım? Aha lan dur lan. Aha bul, aha buldum lan. Aha buldum vallahi burası. Oo dur. Bir dakika. Allah'ım. Bana güç, güç, kuvvet ver. Bir de yağmur yağmaya başladı var ya, bu görev. Bu görev hepten sıkıntı arkadaşlar. Ne dediniz? Çık lan önümden göt. İşim var, gücüm var. Atlasana!
<laughs> Çok çok daha geriden gelmem gerekiyormuş. Bir dakika. Benim hatam, benim hatam. Bu seferki benim hatam. Bir dakika. Eski stuntçılardan ben kalmamışım. Bir dakika. Bir dakika. Benim, benim hatam bu seferki. Durun. Dur abi. Bu, bu mesafede yet- yeterli olmazsa artık. Da bana farklı maklı konuşma. Dur burada işimiz var. Dur bekle. Çık abla önümden. Deli misin? Manyak mısın? La polis nasıl gene peşime takıldı benim? Allah'ım delireceğim ya. Hadi lan. İnşallah yeterli olur. Lan gene atlayamadım. Abi bir dakika ya. Ya memur bey. Bir dakika. İşim var gücüm var şu anda benim. Beni bir salar mısın? Bir dakika. Şunlardan bir kaçayım da ben bir, bir dakika bir arkadaşlar. Canımı yarıya indirdim ya. Tamam hadi kurtul. Gelme la git. Oğlum git lan. Ya hay ananın ya. Sizle, sizle mi uğraşayım? Taksi çık! Taksi çık, ne yapıyorsun çık. Heh? Bir dakika. Şimdi nereye atlamam lazım benim? Ee, buraya kadar geldik. Şimdi bu, ya, bu yavşaklar buraya çıkabiliyor mu? Ama bir tane sağ, sağlık paketi var. Dur onu alırım ben. Onanı. Bir dakika. Bir dakika babacığım dur, silahım yok. Bir dakika arkadaşlar. Çok kısa bir stopluyorum videoyu. Vallahi arkadaşlar görev fail oldu. Oyundan da attı. Son iki dakika kalmış zaten. Videoyu durdurmayı da unutmuşum. Bir sonraki bölümde yaparız. Daha fazla ilerleyemeyeceğim yani. Fail üstüne fail oldu. Bu videoyu bilmem paylaşır mıyım paylaşmaz mıyım ama paylaşırım büyük ihtimal. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet siz, bay bay diyorum ve videomu burada kapatıyorum efendim. Görüşmek üzere.